Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizinle beraber e, efsaneden nasıl karakter ya da kostümünü göstereceğim. Hadi ki başlayalım. Arkadaşlar geçelim. Şimdi istediğim karaktere gideceğim. Ben kostümü de istiyorum. Şunu istiyorum. Ben şu kostümü. Bunu deniyoruz şimdi. Devamına geçelim. Girdim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Çıkıyorum. Şimdi maç yapıp geliyorum. Şimdi çıktık arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Güzel çıktı, güzel. Böyle kostüm çıkabilir. Denemeyi unutmayın. Bay bay.